Kadına şiddete hayır. Benim adım. Siz bakmayın benim yüzümün güldüğüne. Bir adım at, yaklaş bana. Gözlerime bak, ruhumdan gir içeri. İyi bak ki sen de göreceksin yaşadığım şu cehennemi. Evet, ben bir kadınım. Ezilen, dövülen. İsmimden kime ne? Kime ne? Biliyorum, bedenim zayıf. Senden de güçlü değilim. Bu yüzden vurma, vurma. Duvardan duvara beni. Kırdın kollarımı, ezdin bedenimi. Ey zalim, bırak artık. Ruhum bari bana kalsın. Daha fazla incitme, kırma içimdeki beni. Söyleme artık şu aşağılık küfürlerini. Daha da küçültme beni ne olur. Küçültme. Ben de bir zamanlar küçük bir kız çocuğuydum. Evimizin prensesi, babamın gülü, annemin göz bebeğiydim. Ah, ne güzel tarardı saçlarımı. Anneciğim benim. Şarkılar söyleyerek, türküler okuyarak. Babacığım öpmeye doyamazdı beni. Al yanaklarımdan, gözünden, gözünden bile sakınırdı. Canım bir tanem diyerek. Ey zalim, bari çocukluğumu bırak bana. Gençliğimi aldın elimden zorla.
Ne yazık ki en güzel yıllarımı ayaklarının altında ezdin. Bir gün gülmedi şu yüzüm. Belki gülmeyecek bir daha. İçimdeki yaşam hevesini söndüren sensin. Yüzümdeki gülüşlerimi çaldın. Çaldın kalbimdeki tüm sevinçlerimi. Ey zalim! Ben bir kadınım. Bakmayın siz şu süslü kıyafetlerime. Aldırmayın yüzümdeki sahte gülüşlere. Yaklaş, yaklaş. Biraz daha gözlerime bak. Gir ruhumdan içeri. Gör yaşadığım cehennemi. Benim adım kim mi? Diz yan yana bütün isimleri. Diz yan yana bütün isimleri.